Merhaba değerli takipçiler, içeriğime hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimizde tavan kaplaması için yine bir malzememiz var. Daha önceki videomuzda bunun kum grisini kullanmıştık. Strafor bir malzeme. Bu tavan görsellerinde kullanacağız. Şimdi bunların şöyle baktığınızda ölçüleri elliye elli. Gel oğlum şöyle bakayım. Şöyle baktığınızda elliye elli bu ölçüleri. Dolayısıyla e, satış olarak da şöyle sekiz tanesi bir paket olarak satılıyor. kırk iki lira. Şu andaki internette değişik fiyatlar da var. Satın almak istediğinizde. E, sekiz tanesi iki metrekareyi kaplıyor. Dolayısıyla kaplayacağınız alanı hesapladığınızda şunun üzerinden gittiğiniz zaman e, sekiz tanesi iki metrekare yapıyor. Dolayısıyla ya bir metrekaresi dört taneden oluşuyor. Hesabınızı ona göre yapacaksınız. Şöyle bir strafor yapıştırıcı tutkal, dekosa tutkal kullanacağız. Şöyle bir tane de fırçaya ihtiyacımız olacak. Şöyle arka yüzeylerine şöyle üç beş noktaya böyle sürerek tavana uygulamasını gerçekleştireceğiz. Ben iki oda için satın aldım. Ee, şöyle bir kutu içerisinde gönderildi. Gayet kargo şeyi de başarılı. Böyle içine diziliyor. Kırılmadan gayet güzel bir şekilde geldi bu elimize. Uygulamadan önce tavanınızı güzelce nemli bir bezle silmeniz gerekiyor. Şöyle köşelerde gördüğünüz böyle siyahlıklar, mantarımsı lekeler. Bu strafor uygulamasından sonra bunlardan da kurtulmuş olacaksınız. Daha önce zaten duvarlara yastık panel de uygulamıştık. Önceki videolarımızda görmüşsünüzdür. Bu sene doğalgaz yakmadık. Hem ses izolasyonu sağlıyor hem temizlik anlamında bize yardımcı oluyor bu malzemeler. Hani maliyet olarak hafif yüksek gibi gelebilir ama sonuçta bir kere yapacaksınız, uzun yıllar kullanacaksınız. Boyadan ve şeyden kurtulacaksınız. Değerlendirmenizi ona göre yaparsınız. Gel buraya. Yaklaş böyle, sür, sürerken çek. Evet değerli takipçiler, şimdi tutkalımızı şöyle köşelere sürüyoruz. Biraz şöyle göbeğine, şöyle köşelere.
Belirli noktalara şöyle tutkallama yapalım ki sağlam yapıştıralım. Özellikle köşelere dikkat edin. Belirli yerlerden salmadıktan sonra kolay kolay salmıyor zaten. Evin birçok yerine değişik değişik uygulamalar yaptım ben. Önceki videolarımızda görebilirsiniz. Bunların kendine yapışkanları da var. Fakat şeffaf bantla olduğu için onları desteklemeniz gerekebiliyor. Bir müddet sonra sıcaktan şeyden salabiliyor kendini. O yüzden böyle salmasın diye tutkalla destekleyerek yaparsanız daha sağlam oluyor. Uzun ömürlü kullanıma açık olacak. Şöyle belirli noktalara bir kiloluk Dekosa marka tutkal aldığınız zaman işinizi fazlasıyla görürsünüz. Sonra buraya gelip güzelce birleştiriyorsunuz. Birinci şeyi yaptıktan sonra zaten artık sadece ize dikkat ederek devam edeceksiniz. Birbiriyle buluşturacaksınız. Evet. Şöyle biraz tutmanız yeterli. Yani yan duvarda otuz kırk saniye yetiyordu. Burada biraz daha yer çekimine karşı tavandan aşağı olduğu için şöyle bir dakikaya yakın elinizde tuttuğunuz zaman zaten bırakmıyor. Aldığınız tutkalın bayat olmamasına dikkat edin. Bayat tutkal olursa tutturamazsınız. Ben o yüzden Koçtaş'tan aldım. İnternet üzerinden satın almıştım yine Dekosa marka ucuz diye. Onlar tarihi geçmiş olduğu için düzgün yapışmadı. Boşa gitti yani. O yüzden bu tür malzemeleri bildiğiniz yerden almakta fayda var. Tutkalınız kaliteli, taze olduğu zaman herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ama bayat tutkalla yapmaya kalkarsanız tutmuyor. Evet. Tamamdır.
Evet değerli takipçiler, şimdi bu göbeği güzelce ölçüleyip şey yaptım. Açtım böyle. Şimdi tutkalını sürüp yapıştıracağız. Oyma işlemini falçatayla ya da makasla yapabilirsiniz. Yukarıdaki duruma göre oyduk bunu. Bunlar parça olduğu için biraz daha tutkalı bol sürüyorum açılmasın diye. Evet. Şimdi bunu yerleştirelim yukarıya. İlk parçamızı yapıştıralım. Evet. Sonra diğer parçamızı yapıştıracağız. Burada herhangi bir sökme takma yapabilirim diye biraz geniş açtım. Böyle göbeklerde çok görsel güzellikten ziyade ileride sökme tamir işlemi yapma ihtiyacı olduğunda zorluk yaşamayalım diye biraz geniş bırakıyorum ben. Buraya gel.
Şimdi diğer parçamızı da yerleştirelim güzelce. Evet. Evet, tavan kaplamamızı bitirdik değerli takipçiler. Gördüğünüz gibi güzel bir şey oldu. on metrekareye bir kilo tutkal kullanıyorsunuz. Tamamen bitiyor yapıştırarak. Ses ve ısı izolasyonu anlamında da destek olan, hem görsel güzelliği olan bu tavan strafor kaplama işlemimizi bitirdik. Umarım içeriğimizi beğenirsiniz. Beğeni like atmayı unutmayın değerli takipçiler. Abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Kanalımızı, ailemizi büyütmeye devam etsin. Sağlıklı günlerde başka içeriklerde buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.